Tamam, şimdi açtım sesi tekrardan. Bu sefer açtım bak. Bak yani bu sefer açtım. Görüyorsunuz. Yani kimse söylemeden açtım. Çok cool'um arkadaşlar. Şaka yaptım, ben cool falan değilim. Mobi. Mobizen. Düzelteyim dedim. Canım. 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 This my Ne oluyor lan? Ne oldu? 3 tane geldi. İlk. Hoş geldiniz gençler. Okul nasıldı? Okul nasıldı gençler? Şöyle kapak fotoğrafını da düzenleyelim. Neymiş bu? Hadi lan benim. Selam. Yiğit geldi. İyi. Dostlar, ben bir tane video atacağım. Yani şimdi duyurusunu yapayım dedim. Herkes de geldi hazır. Bana video fikri verebilir misiniz? Mesela hangi oyunu çekerim? Garten of Banban mı çekerim? Teori videoları mı gelsin? Yoksa keşfetimin tuhaflığını puanlıyorum falan mı gelsin? Hangisi? Hangisi? Şöyle kaydet. Kaydet. Heh. Tamam, kaydetti. Kaydetti de ama kaydetti. Kanka ben Springtrap olayım ve istediğin ol kanka. Açtım, gelebilirsin yazarım.
Açtım. Ne oluyor lan? Diye sesler duyuyorum. Springtrap en sevdiğim karakter. Bana ne? Ne olduğunu sorgulamayın lütfen. Arkadaşlar, şimdi tekrardan soruyorum. Garten of Banban mı gelsin? Bir dakika. Garten of Banban mı gelsin? Teori videoları mı gelsin? Yoksa keşfetini puanlıyorum 2 mi gelsin? Yoksa animasyon mu gelsin? Yoksa Galaxy Chain'in canlı yayın akışı mı gelsin? Hadi bakalım söyleyin. Beni artık sor. Wonder. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Zaten beni biliyorsunuz. Lan ne ara yeni bir şey attı bu? Ha tamam ben. Emre kanka, sen kanalın ismini bütün şeyler yapmışsın. Oy, geldim pardon. Deutsche is back, is back. Joy, Joy is back. Deutsche is back. TR tutu. TR tutu mu? O ne oğlum? Emz benim. Dip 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 dip. Kaka Padium Korum R5 ya R. Gençler, Yunus'ta gördüğüne de geldiğine göre bunu sorabilirim tekrardan. Bakın. Ne gelsin dostlar video olarak? Garten of Banban videosu mu gelsin? Başka ne vardı? Başka ne vardı? Bak unutturdu bana. Başka ne vardı?
Yoksa keşfetini puanlıyorum 2 mi gelsin? Yoksa Galaxy Chain'in canlı yayın akışı mı gelsin? Yoksa şey mi gelsin? Digi Arthur Fish Dijital Sirke evrenine düşerse 3 mü gelsin? Hangisi? Evet, cevap verin bakalım. Abi Ayaz son bölümü gerçek değil. Gerçek değil mi? Nasıl gerçek değil oğlum? Nasıl gerçek değil lan? Yani sar yani de. Nasıl gerçek değil? İstanbul Tehlikeli dedi, Ankara mücadelesi dediğim gibi hazır. Zaten görmüş olduğunuz gibi 13 kaldı, 13 gün kaldı 29 Ekim'e. 13 gün sonra yayında İstanbul Tehlikeli Ankara mücadelesi. Böyle videoları yapmak kolay. Korum arçıya arındı kanka. Şu an ablam yazıyor benim yerime. He. Selam söyle. AI cover zaten çok gelişti. Hem de 7 ay önce atıldı. Bir dakika. Wix.gg'den bir bakarım. Ayas'ın sesi var mı? Ya da belki başka bir yapay zekadan yapmışlardır eğer yoksa burada. Neden öyle şeyler yapsınlar? Doğru söylüyorsun lan aslında. Bakarım var mı RCC Ayaz? Bakın RCC Ayaz yok burada. Belli ki başka bir yapay zekadan yapmışlar. Buraya başka Türk ismini yazarım mesela. Pepe var mı Pepe? Tövbe tövbe oğlum, bu kim? Allah. Pardon. İkisi de Arç'ta kurumun hatta bak bilirsin hep. Tamam. Bakın mesela burada Şakir de var. Kral Şakir. Var da burada sohbet diye şey yapıyor. Sesler. Bakın burada Şakir var mesela. Kral Şakir. Bakın burada Şakir'le Canan var.
You can't stop.
You can't stop the waves as it crash
Mesela ben de böyle bu seslerde video yapabilirim isterseniz. Yani kayıp bölümü falan mesela. Ha. Ha. Ne yapıyorum ben ya? Aga be Pepe. Ne? Yeah. De, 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 de. Ne yaptığımı bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. İstemiyorum. Enoch Game. Kadın Çinay. Gerçekten. Evet, insanlar bu kadar vahşi kardeşim.
I can't see my hands. I'm sorry, could you speak up? I couldn't quite make.
Bundan haberin var mı? Buz Devri 4 içerisinde bir korsan çetesi bulunuyor ve bu korsan çetesinden bir üye domuz arkadaşlar. Domuz olan bu korsan film içerisinde o kadar silik ve o kadar az görünüyor ki. Çıkarsanız hiçbir şey hissetmezsiniz ki öyle olmuş. Sevgili ATV domuzu çıkartma kararı almış. Eğer filmi ATV'de izlerseniz domuz baya baya sansürlü olacak. Domuzu hiçbir yerde göremeyeceksiniz. Bundan haberin var mı? Buz Devri 4 içerisinde bir korsan çetesi bulunuyor ve bu korsan çetesinden
Mouse kapuk. Gene o gücünü kullandı.
Boş ver.
Yani arkadaşlar, böyle cover'da yapayım mı ben de? Ünlü bir karaktere.
Keloğlan.
Bu ne değil? Boş ver. Dur bakarım, bir gece annede var mı? Arsa'da var mı yani? Boş. Kafamda fırlatıyor bombayı, ne yapayım? Kerim Alçı'da. Lan geri geliyor bomba. Ah! <laughs> Oğlum gönderme şunu Yunus.
Bir gece dede sen kafayı The fuck? What? What? What?
If I never get a chance to say sorry.
What? Boş ver Keloğlan. Yunus değil, Mouse Kaboom. Boş ver Keloğlan. Abi var ya, olması çok şaşırdım.
I needed every
Kopardım, Bilgecan dedi. Aa, ben de AI cover yapabilirim bununla. Yapayım mı dostlar? İster misiniz? Boş ver Keloğlan. Are neşini yerine getirebilir bu elma. Abi mikrofon arıyor. Bilgecan dededen korkun. Burada işte, burada işte, R, R, burada işte. R, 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 R sana. R, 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 R sana. Tamam, burayı Disney XD yazıyorum kardeşim benim. Disney XD. Varmış kardeşim.
El 18 de septiembre. Well, that was odd.
Ne oluyor?
Games.
A banana, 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 banana.
Bunu Disney XD'de olduğunu düşünsenize.
Ah, Coco. ドンキー、バナナ見つけました。やっぱりお前か。
え、俺のバナナはどこだ？俺のバナナはどこだ？
Hayır. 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 Hayır, bu gerçek olamaz. Eyvallah verdiğin için. Dur lan. Oğlum bu benim işime yarayabilir. Dur. Bunu yükleyelim. Atla. Neyse, ben bunu sonra hallederim ya. Baba neyse, yenisini aram bari. Abi seni seviyorum. Bilgehan dede evimde. Kardeşim ona sen bir arsa dedi, o gider hemen. Arsa da K K K K K K K K Oran Oran Ker Oran Brain test oynayacağım. Yürü git. Hangisi gerçek acaba? Elmas paketleri neden? Paket pat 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 ne? Fırında yeni mi çıkmış? Sen ciddi olamazsın. Dostum gene bir kavun yiyeceğim ya.
Açtım yayını. Açtım ya. Ciddiyim. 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 Kanka ne oldu ki iki elinde sancıda? Yunus kanka ne oldu da iki elin sancıda? Ne oldu? Hayırdır yani, sana hayırdır birader, sana hayırdır. Bakın arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Soruyorum daha doğrusu. Garten of Banban oynanış, Garten of Banban 2 oynanış mı gelsin? Teori videosu mu gelsin? Galaxy Chainer canlı yayın akışı mı gelsin? Montaj mı gelsin? Yoksa Arda R5 dijital sirk evreninde düşerse part 3 mü gelsin? Otobüsten düştüm. Ehe. Okula gidemedin yani, doğru mu anladım?
Yağmurdan kaçan. Hadi biraz hareket.
Dünya bölündü.
Göster gücünü ufaklık.
Çekilin yolumdan. Dünyama hoş geldiniz. Av başladı.
Nasıl becerdin ya otobüsten düşmeyi? Ama çok kötüdür o ya. Pomni anahtarlık. Gabiko anahtarlık figürü.
Otobüs hızlıydı, ben kapının yanındaydım. Kapı bir anda açıldı. Bu açıldı. Ben yuvarlana yuvarlana arabalara çarptım. Biraz kollarım çarptı sadece. Nasıl yaşadın oğlum onu ya? Çok kötü. Aga ne haber? İyiyim Neon 945. Bu arada sana sözüm olmasın ama seni ekleyeceğim. Eğer İstanbul Tehlikede yeni bir film yaparsam. Bu arada 29 Ekim'de olan 29 Ekim'de gelecek olan İstanbul Tehlikede Ankara mücadelesini bir de Mersin mücadelesi veya Bursa mücadelesini yaparım mı dostlar? Söylemek istediğiniz bir şey var mı bu konuda beyefendi? Ne ve neden bu kadar çok ciddisiniz acaba sorabilir miyim? Herkes çok ciddi şu an. Daha ufak mı? <coughs> Grey'in normalde daha çok abonesi yok muydu ya?
Bütün renkler belli bir duyguyu temsil ediyor ve Disney'in de bunu filmlerinde kullanmayı sevdiğini biliyoruz. Hatta Inside Out filminde bunu açıkça görebiliyoruz. Ama bu filmde bütün duyguların saç, göz ve ten renkleri tamamen aynı iken neden sadece Neşe karakterinin saç ve göz renginin kendi renginden farklı olduğunu hiç düşündünüz mü? Filmin anlatmak istediği şeylerden biri her neşenin içerisinde aslında bir hüzün olduğu ki bunu filmin son sahnesinde açık bir şekilde gösteriyorlar. Fakat zaten bu mesajı bize filmin en başından beri Neşe karakterinin hüzün karakterinin renklerini taşımasıyla birlikte gösteriyorlar. İşte bu yüzden Neşe karakteri hüzün karakterinin de renklerini taşıyor. Daha fazla böyle içerik için beğenip abone
Lan fotom mu var? Dur hemen bakmam lazım. Senin yüzünü şey yapacağım da anladın sen. That's my home stairs please. Uf, kanka geçmiş olsun ya. Ama Yunus'un ben bu sefer şaka yaptığına inan. Hareket mi ediyor lan? The fuck is
Ayakkabıları içeri alayım mı? Çalarlar. Çalar olur, sıkıntı yok. Al içeri. Alayım.
Kaliteli animasyon nasıl yapılır .com
Few inches later.
Buraya gelmenin bir sebebi olmalı.
31.
Veya vazgeçtim. Galiba yok. Gece oldu ve çok yorgun. Aga be. Keşke ekip de burada olsaydı. Ama umarım onları bulabilirim.
Hoş geldin be ya.
Hala uykum var ama okula gitmek zorundayım. Aga be.
Aa evet.
Lan duramıyorum yardım.
Aga hangi takım tutmak? Aga hangi takımlısın? Fenerbahçe. Evet, Nisa Nur'u tanıyorum. Nisa Nur'u tanıyorum. Şimdi gideceğim ve kanalına bildireceğim. Türkiye. Wow, wow, wow. Var. Kız de bahne. Kanka yapma bence. Neyi yapmayayım kanka? Neyi yapmayayım? Bildirmeyeyim mi? Onu diyorsa merak etme, bildirmem. Şakasına yaptım ben onu.
内緒です。ほら、せー。
Evet. Kızı bahre bahre kızı.
100 yıl önce elektrikli süpürgeler böyle görünüyordu. Baksana ne zor. Bu gördüğünüz ilk süpürge. Baksana ne kadar zor. Şununla bir evi silmeye çalışsan herhalde 3 ay falan sürer. Bir tozu bile ne kadar zor alıyor bak. Bizim gırgır bunu tokatlar tokatlar. Bizim gırgır daha iyi diyenler like atsın. 100 yıl önce dururken birden karşına Kratos geliyor.
Dostlar, bakın soruyorum, cevap vermiyorsunuz. Daha sormayacağım. Bildirme yeter zaten. Ne yeter oğlum? Diğerlerinde mi bildiriyordu? Kızı mahre, kızı mahre, kızı mahre. Vahre kızı iyisin vah. Evet, ezan okunuyor. Nisa'yı bildirme. Zaten bildirmeyeceğim. Neyse dostlar, ben artık yayını kapatıyorum. Hadi bay bay, görüşmek üzere. Canımsınız siz.